Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çiçek ekmek yapımını göstereceğim. Ee, biliyorum çocuklarınız yumuşak puf puf ekmekleri çok seviyor. Bu da öyle yumuşak bir ekmek. beş yüz gram unumuz var. Bir küçük çay bardağı doksan mililitre süt. Yarım çay bardağından biraz fazla elli mililitre tereyağı. Bir paket maya. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, iki yüz mililitre su. Bunları birlikte yoğuracağız şimdi. Hamurumu kabımdan aldım. Tezgah üstünde şimdi iyice yoğuracağım. İyi yoğurmak gerekiyor arkadaşlar bu tarz hamurları, ekmek hamurlarını. Pürüzsüz bir dokuya sahip olana kadar güzelce yoğuruyoruz. Hamurum pürüzsüz bir hal alana kadar yoğurdum arkadaşlar. Şimdi bunun üzerini kapatıp e, mayalanmasını bekleyeceğim. Fırınınızı elli derecede iki dakika çalıştırıp içine koyarsanız yarım saat falan sürüyor mayalanması. Üzerine bir bez örtüp mayalandırırsanız kırk beş dakika bir saatte mayalanır. Sonraki işlemi göstereceğim yine. Arkadaşlar merhaba. Hamurumuz gayet güzel mayalanmış. Şimdi e, hamuru altıya böleceğim. E, tartınız varsa tartarak bölerseniz daha güzel bir şekil alır. yüz kırk yüz kırk iki gram kadar e, lık bezeler olması gerekiyor. Şimdi şöyle toparlayalım az bir şey. Şöyle önce üçe böldüm. Şey pardon, yarıdan böldüm. Sonra da üçe böleceğim.
Şöyle bezeler yapacağım. Hamurumu altı parçaya böldüm. Şimdi şöyle hafifçe bir toparlayıp bu şekilde beze yapıp üzerine örteceğim. Bir on beş yirmi dakika e, bekletip sonra şekil verip e, kaba koyacağım. Ben kelepçeli kapta yapacağım. İçine yağlanmış kağıt koyacağım, yağlı kağıt. Siz tepside de yapabilirsiniz yoksa. Hamurumu bu şekilde bezeler yaptım. Çok az unluyorum üzerine. Bir buzdolabı poşetiyle örtüp böyle on beş yirmi dakika bekleteceğim. Daha sonra tepsiye koydu, nasıl koyduğumu da göstereceğim size. Hamurumuz dinlendi. Şimdi şekil verip e, pişirme kabıma alacağım. Şöyle. Şöyle bezeler yapıp pişirme kabına alacağız. Hamurları yuvarladım. Bezeleri iyice yaptım. Bu şekilde e, kaba koydum. Yağlı kağıdı yağladım arkadaşlar. Şimdi yirmi yirmi beş dakika, yarım saate yakın bu şekilde tepsi mayası olacak. Üzerine örteceğim. Fırını da bu arada iki yüz kırk dereceye kadar ısıtacağım. Sıcak fırına koyacağım hamurları. Hamurum kelepçeli kalıpta yirmi dakika dinlendi arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel kabarmış, hazır hale gelmiş. Şimdi üzerine çok az su sürüp e, çörek otu dökeceğim. Su, çörek otunuz yoksa su sürmenize gerek yok. O şekilde fırına sokabilirsiniz. Su, çörek otu olmazsa susam da veya başka çekirdekler koyabilirsiniz. Fırınım da ısındı bu arada. Ben şimdi bunu fırına koyacağım.